Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün iadeyi ziyarete geldik.
Herkese selam.
Vallahi bunlar kışın yakmak için bu odunları kesiyoruz, parçalıyoruz.
Maşallah subhanallah, kolay gelsin.
He. Tabii bunlar kesmesek yapmasak olmuyor.
Tabii abi, soba kullanıyorsan mecbur.
Biz zopa kullanıyoruz.
Mecbur. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz şükür. Ne de?
Allah iyilik versin ya.
Ha.
Maşallah.
Ha. Uğraşıyoruz işte burada bu bahçenin içinde böyle.
Aa, bir sürü fasulye vardı, onlar bitmiş bak.
Ha.
Fasulye bitti ya. Sen o zaman gelseydin ya.
Gel, gel, geldi
Çektim ben o zaman, çektim.
He.
ya.
Bize şey dedi, mesajı yorum yazmışlar.
Ha.
Oturak fasulyeleri de çekin de, o zaman oturak fasulye var mıydı?
Vardı.
Var mıydı? Bak ben onları kaçırmışım demek ki, dikkat etmemişim.
Ha.
Artık bir sonraki sene yazın.
Hı.
Önümüzdeki yaz gari.
Yazın biberler bile olduğu zaman da
Önümüzdeki yaz. Biberler vardı.
İnşallah.
Her şey vardı. Kabak, mabak onları hep çekti de biz e, kaç tane yerden işi almış.
Evet. Aynen.
Ekmekten ne dedin sen?
Selam söyle bir daha.
Ha?
Selam söyle onlara dediler.
aleyküm selam.
Ha, selam söyledi.
Aynen. Maşallah subhanallah ya. Çalışıyorsunuz yine de. Bu asmalar güzelmiş.
Çalışıyor.
Sistemde kurmuşsunuz.
İyi iyi yetişiyor bunlar da bu sene üzümler olmadı yalnız.
Değil mi?
Hava şartlarından
Üzüm yok.
Öyle kıpırda git öyle.
Çok yağmur yağdı bir ara.
çok yağmur yağmasından ondan dolayı olmadı.
Öyle git şu aşağı doğru öyle git öyle tarlanın içine.
Ondan ondan ondan. Maşallah. Traktörünüz yeri de güzelmiş ya.
Ha?
<laughs> İyi günler yetiyor bize. <laughs> Traktör.
Aynen.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Ben, ben çalışayım bir yandan.
Çalış çalış ya. Bizi alıkoyamayalım. Sen işine bak. Değil mi?
Bunu bunu dolduracağım.
Biz bu muhabbetinize.
Bunu dolduracakmış bu adam yeni açtı. Bu dolasıya kadar <laughs> kim konuş?
Tabii bir çekelim bir. Anı olur, anı, anı, anı olur.
Kim? Ha.
Anı olur. Bak hastaymış herhalde.
Kim?
Ee,
Kim açtı?
hastaneye mi kaldırmışlar şeyi?
Eşi bunu.
He.
Bilmiyorum ki ben duymadım.
He, ben öyle duydum da. Bak anı olur abi.
Ha, öyle.
Tabii.
Hı.
Buralardan kimler geldi, kimler geçti.
Hasta mı oldu gün o? Dün, dün önceki gün aşımızdı.
Dün doğrularda geziyordu ya.
Buralarda gezdiriyordu onu o.
Hmm.
He.
Oluyor ya bazen insanlar.
He.
Annem de oluyor hasta. Ben de oluyorum hasta.
Sizin nereden duydunuz?
Annem dedi de ben bilmiyorum tabii doğru mu değil mi.
He.
Kümesiniz de güzelmiş maşallah.
Aha.
O bu şu ön taraf yeni mi?
Orada bülüş bastırıyordu onlara iş ediyoruz işte öyle.
He.
İlk gün orada bülüş çıkarıyor tavuklar.
Biri ekmek koyup gidiyormuş da onları koy iş ediyordu şimdi.
Oo maşallah. Yumurtlayalım bunlar.
Yumurtluyorlar. Kapıda durmazlandı.
Ha, öyle her şey atıyorsunuz böyle, ne güzel.
E işte sabahtan beri atıverdim yediler. Yiyorlar. Şimdi biri ekmek koymuş orada, onu atıverdim, onu yedir yiyorlar.
E, salıyor musunuz bunları?
Salıyoruz değil mi? Öyle salıyoruz da saldığımız da oluyor, salmadığımız da oluyor.
Ha.
Bazı dikip diktiğim yerler var, oralara gidiyorlar diye.
Hmm.
İsmet dayım gol veriyor, ben kavga ediyorum.
Tabii ba- bahçe olunca.
İşte ha bahçe olunca bahçeden illa gidiyorsun oraya bir şey dikiyorsun, o da ta oraya varıyor.
Aynen.
O, tavuk gülüş bastırdım, beş tane oldu ondan.
He, gurk gurk.
Ha ha kurt tavuk bastırdım.
Siz ne diyorsunuz ona?
E daha gülüşleri büyüdü baksın ya.
Ha, bunlar onlardan mı çıktı?
He.
Yeni.
Şu ama bir içinde o kara şey var. Ötekinde ha öteki dört tanesi içeri girmiş.
Kara, siyah. Ha, şurada da var.
O yandan bu yana geliyorlar.
Ha, birleşik orası. Evet arkadaşlar bak.
Ya bile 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 bile.
Orada çıkıyorlar bak.
Ha daha bak bak beyaz iki tane horoz oldu. Ee, şey bir horoz oldu. Üç tane dört tane tavuğu oldu.
Maşallah subhanallah.
İki tane horoz oldu. Üç tavuğu oldu. Bülücü oldu.
İyi, ne güzel.
Ha o yanda vardır onun.
Kendi kendi şeyinize kavruluyor böyle.
Öyle diyoruz işte ne.
Çok güzel arkadaşlar. Burası kış odası artık. Burası biraz daha sıcaktır.
Ora,
Açık değil mi?
on, orada onların daha girecek yerleri var.
Ee,
Siyah var, kilitli yerleri var. Baksana.
maşallah çıkıyorlar ama böyle.
Ha bak daha orada çıkarlar. Çıksınlar bakalım.
Ha, buraya çok güzel sistem yapmışsınız ama siz.
Ha oraya bak, oraya gece oldu mu oraya katıyorsun, kilitliyorsun orayı. Öyle olmazsa şey oluyor hani.
Hmm, çok iyi. Buralarda şeyler bizim de eskiden vardı arkada da.
Ha yiyor.
Gelincik mi artık?
İşte onlar yiyor.
Onlar hiç zapt edemedik ya hayvanları.
Yiyor da ondan ben de öyle diyorum.
Ama bir horoz vardı. Horoz kuvvetliydi bizim.
Bizim öyle öyle kaç kere yedi horozu, tavuğu.
Köyde köyde süper kadının şey yapıyor. Ne onun ismi?
He?
Ee, yukarıdan kuş, kuş, karga kapıyor cibiyi küçükken.
Ha, onlar çakır kuşu.
Çakır kuşu mu?
Ha, onlar çakır kuşu o şeyleri kapanlar.
He. Arada ot da yemesi lazım.
Tabii yiyorlar işte o yana şey de orada oraya gidiyorlar. Orada da diktiğim bir iki bir şey diktim ona gidiyorlar.
He.
Oradan o yana güdüve diyorum, bu da bakmıyor. Koy buraya gidiyor.
Doğru.
Ne edeceksin işte.
Ne ekeceksin gari buralara? Kışın.
Ne edeceksin?
Bakla ekecek mi?
İşte bakla, açık sarımsakla bakla dikeceksin öyle. Bura, bu fasulye kartlarını bile bozmadan edelim diyor.
Hmm, güzel güzel.
Bozup da ne edeceğiz onlara diyor.
Aynen.
Şimdi bir sürü telaş olacak. Sürdün mü bozuluyor yer.
Evet.
İşlemesi zor oluyor.
Zor değil mi?
Ha.
Yani traktör var yani.
Ha. Ha.
Ha işte oraları çektim bilmiyorum evin yanlarını.
Evet. Tulumba vardı sizin burada değil mi?
Tulumbayı bile çekti de görsünler.
Maşallah, subhanallah. Evet arkadaşlar.
Gel.
Bizi izleyen arkadaşlar.
Bunu katma bir tıklar yok. Daha gitti. Ya.
Tulumba var.
Bu da genç çocuğa gelmiş. Konuştu öyle çekti. Oldu sonra. Öyle götürüyorlar gördüler.
Maşallah. yüz otuz beşlik ha bu.
Aydın, Aydın televizyonda o bir karı geziyor öyle evlerde zeytinleri.
He, o gibi işte.
Kim o?
Şey, Den T V'de.
Den T V mi? He, ben de izliyorum onu.
He.
Buradan Aydın'a selamlar söylüyoruz. Duygu Hanım.
Aleykümselam.
Duygu'yla Duygu, Duygu Hanım bak.
Duygu, Duygu Hanım.
Denizli'den, Denizli'den izleni,
Herkese soruyor.
Dur bir dur dur.
izleniyorsunuz.
Ora konuşuyordu.
Aynen.
Herkese konuşuyor. Nasılsın, ne zeytin yetiştiriyoruz, kestane yetiştiriyoruz.
Evet.
Bizim burada da yok, kestanemiz yok, zeytinimiz yok.
He.
Niye daha şeydiniz baş?
Narlarımız var. Bunlar da bize yetip artıyor.
Tabii tabii. Ha, Selime ve Duygu Hanım. Buradan selam söylüyoruz.
O insanlar çok şey biliyorlar, laf biliyorlar, biz bilmiyoruz.
Nerede? Aydın'da mı?
He, Aydın mı ne?
Ee, onlar.
Karlar iki tane geziyor işte.
<laughs> Siz izliyorsunuz buradan onları.
Biri bir tür, <laughs> biri bir karı, biri bir karı.
Yoksa seninki o gibi film mi bu da?
Ha, bu da onun, onun gibi.
Tabii.
Onun gibi.
He.
Ama biz onlar gibi profesyonel değiliz ya.
He.
Biz kendi başımızda.
Tamam.
Kendi çapımızda. Yağımız kavrulacak.
Onlar geliyorlar evine oturuyorlar, çayını içiyor, kahvesini içiyorlar.
Hı. Bir sürü hazırlık yapıyorlar.
Onlar karı nen bitiyor, senin bahçende bu bitiyor, bu bitiyor. Bizim burada da <laughs> bitenlerimiz bu.
Aynen.
Nardır, zeytindir, şeftali, domates, biber.
Bitti, bir şey kalmadı gari.
Olanları yiyip içip gidiyoruz kendi halimizde.
Çok şükür.
E, ne yapacak işte böyle ya.
Yeni sezon başlayacak inşallah.
Çektin mi dizinle yere? <laughs> Oralara.
Evet evet evet. Çekiyoruz çok şükür. Bak rahatlamışlardır tavuklar, bacakları.
İyi. Ha.
Sen işine bak.
Çalış, çalış.
Benim işim kalmadı gari.
Bitti mi?
O kova doldurdu o ağacıma.
Onu doldurdum.
Hmm. He, hazırladı.
Onu akşam bizim
Ha.
Soba kovasını.
burada gari odun. Başka ne yakacağız? Odunumuz var da kömür de yakıyoruz da. Ondan gari odunlar biraz tükensin diye.
O
Onları yakıyoruz galiba.
Hmm.
doğalgaz mı var? Odun yakıyoruz işte, geldi geleli otuz kırk senedir.
Akdere'den göçtünüz değil mi?
Ne var demin Tolga bile geldi orası. Sizin oraya mı geldiydi o?
Yok, görmedim ben.
Bu ne bilsin, bunlar ayrı, onlar ayrı.
Görmedim.
Bunlar hindi, hindi geldi anasının o ya.
Yeni geldim ben de.
He he.
Hmm.
Onun anası mı öğlen gitti o.
Kim bilir bilmiyorum, bir tüp müp deniyordu orada. Hocası da var ama Nevzat odun kesiyor orada. Neye gittiler bilmiyorum onlar oraya.
Hmm.
Hmm.
Sormadım Dursun'un yanına.
Bilmiyoruz gari.
Ben az evvel gittiydim bunlar, ben onların orada oturka geldi. Hindi geldi bunlar.
Aynen.
Ta size hayır dağıttık da onu getiriyordum. Var bir daha geri geliyordum şimdi.
He, Allah kabul etsin.
Kalktım, kalktım da oraya.
Allah kabul etsin. Ha.
Hemen bu yanına oralarda bak afyanlar çıkmış kocaman kocaman. Hemen oraya geliyorlar.
Onların hepsini yemez onlar ya.
Gel.
<laughs> Ee, emek veriyor, emek. Emek zayi olmasın.
Buna baksana ne kadar kocaman olmuş.
Hangisi o?
Şurada karın orada yerinde.
Kendinden mi çıkmış o?
Kendinden çıkar bunlar, bu sırtlarda çok çıkar inden geldi.
Hı.
İşte böyle.
Şu değil mi?
Ha o afyan. Koparıp gitmedim de hemen bu yanına o yanına gidin diyorsun, illa buraya geliyorlar.
Ee,
Ama buranın nesini edeceksin ablacığım, buraları böyle buralardan diki diki vereceğim.
tabii tabii. Neyi yoracaksın kendini değil mi?
Hiç. Sonra bir çapalasın yumuşacık zaten.
Aynen.
Ha, marullara bak. Onları bile yiyorlar diye. Buradan kaldırıp gidiyorsun, dikiyorsun.
Hı hı.
Bak burada var, burada var. Bu ara epey bir kocaman daha bu ara lalamla bas şey ettim. Buradan kökleyen başka yere dikiyorsun oraya. Şşş. Öyle işte ne edeceğim ya. Nerede sakındığın yer varsa oraya gidiyorlar.
Değil mi?
Bak buralar hep afyan çıkıyor bak.
Ee, hmm.
Sırtlarda hep de küçük küçük iki dişli şeyli afyanlar var.
Ekmeden çıkıyor ya. Allah'ın nimeti bak.
Tamam. Geçen sene burada vardı da ondan çıkıyor o.
Hmm.
Tohumu dökülmüş.
Evet.
Şimdiye kadar durmuş. Ha bak şimdi çıkıyor. Zaman, zamanı ya zamanı gelme.
Geç geç kalmış o zaman.
Buralar sulanmıyor ya. Karın içi sulanıyor ondan. Bu sırtlar böyle duruyor. Fasulye bir, bir doludan fazla geldi oldu.
Buradaki fasulye.
Ha, işte dört karık
İyi, güzel.
şurasıydı var.
Allah bereketini arttırsın. Maşallah.
Orası sırık fasulyesiydi. Orada dört karım vardı.
Maşallah, subhanallah.
Burayı bile nekiydik biz orası. Bura çok evvela darısını
E, ekiyordunuz da bu sene boş kaldı.
işte hayır boş kalmadı.
Ee,
Darı vardı burada. Darıyı kırdık.
üstüne ekmedin ama.
Ekmedik. O burayı, bundan kardı orayı da dikivese olacaktı. Orayı hep çoğudu gari.
Olurdu. Aynen. Burada bir şey mi kurutuyor?
Ya. Tabii orada biber müber kuruttuk da ona getirdik oraya.
Evet. Ha, güzel yer yapmışsınız. Masayı koymuşsunuz oraya.
Orada o da buraya getirdik. Tarlanın orta yerine. Darı marı şey.
Tabii açık.
İşte öyle ne yapacağım?
Açık alan.
Nereye gitti o?
Mecbur.
<laughs> Ha.
Çalışıyor, durmuyor. Senin adam. Maşallah, subhanallah. Evet arkadaşlar.
Durmuyor, durmaz o.
Bugün yine iadeyi ziyaret yapalım dedik. Gülden ebemizin yanına geldik.
Ha. Ha.
Bir başka bir gün başka bir yere gideriz inşallah. Nasip olursa oraları da çekeriz.
İnşallah. Ha, o bizim dağlara bile, bizim köylere bile gitmek lazım.
Gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım da ne zaman gideceğiz? Boş vaktimiz olmuyor. Kim var orada? Kim götürecek? Hiçbirini tanımayayım ben oraya. Selamun aleyküm ben geldim desem al, şey yaparlar mı?
Yaparlar.
Bakarlar.
Kim olursa olsun bizim köyün insanı öyle şey etmez ki.
Tamam o zaman.
Pazar yeri bilen oluyor oranın cuma günü.
Cuma günü ben çalışıyorum ya, ondan gidemiyorum.
Ha, cuma günleri pazar oluyor.
Hafta sonu. Ama güzel. İnşallah bakalım yavaş yavaş başlıyoruz artık. Biraz daha büyümeye başladık. Evet arkadaşlar.
Hı.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olup yorum yazabilirsiniz. Beğeni tuşunu ve katıl butonuna basabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Biz de amacımız biraz daha büyümek tabi. Tanınmak. Bu güzellikleri sizlere sunmak istiyoruz. İnşallah. Haydi kapı kapanış yapalım da.
Ha, hadi bakalım.
Kendinize iyi bakın de. Buradan selam söyle bak. Geçen çok selam söyledin gittiği yerlerine.
Abo.
Şimdi selam söyle. Almanya'dan izliyorlar, Japonya'dan izliyorlar, Brezilya'dan izliyorlar, her yerden izliyorlar bizi.
Abo, ana. <laughs> Herkese selam olsun bakalım. Herkese.
Danimarka, Avustralya, herkese selam söyle.
He. Herkese selam.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Öyle diyeyim başka değil.
Allah'a emanet, görüşürüz.
He. Kendinize iyi bakın. <laughs> Kapatacağım galiba.
Sağ olun. Bay bay.